Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte deney yapıyoruz. Ne deneyi? AlEoVeRa deneyi. <laughs> Deney değil. Can sıkıntısından çektiğim bir video ama kamerası bayağı iyi gösteriyor. Video fikri istiyorum. Direnci değilim ama bir video fikri please. Lütfen. Şu yapış yapış bir sıvısı var. Acaba bu içilir ya da yenilir mi? Ah, telefon düşme. Heh. Hı, ne dersiniz? Bu arada arkadaşlar, parmağıma yapıştı, parmağıma yapıştı. Heh. Oyun videoları ve izleme videoları, mesela animasyon, izleme videoları falan filan yakında gelecek. Abimin de bir tane oyun videosu çıkan bir arkadaşı var. Ona soracak. SENSEY YouTube, onunla da gidebilirsiniz. LOL sanırım. LOL'e ilginiz varsa izleyebilirsiniz onu da. Tabii ben videolar geliyor ama hiç <laughs> yani izlemiyorum. Mahir abi üzgünüm. İşte. Ve lütfen video fikri lazım bana. Bana lazım. Aslında bunun bazı telefonlara oyun indirirken mesela bu telefonda ve anneannemin yeni telefonunda öyle oldu. Bir uygulama indirmek lazım. Direkt ben montaj uygulaması gibi bir şey indirmek lazım. Oradan girmek lazım. Oradan da video çekme yeri var. Mesela ben iki kere çektim. Birinde yanlışlıkla uygulamadan çıktım. O yüzden video bitti. Yerine deneme amaçlı çektim. Üçüncüyü çekecektim. Çektiğim yer yok. Baktım çektiğim yer yok ve elim çok kötü oldu ya. Yani böyle. Dediğim gibi yakında gelecek. Yani çalışacağım. Getirmeyi becereceğim. Ha, bu arada ben şunu söylemedim. Benim kuzenim bayağı büyük benden. 20-21 yaşında, o da bu kanala abone. Siz de olursanız sevinirim. <laughs> Şöyle bir oyun söyledi. Bugün oynarsak onu şey yaparım, çekerim belki. Aa, bir dakika, bir dakika. Neyse, konuya geri dönelim. Mesela okey gibi bir şey. Mesela biri 3'te 3 yapacak. 3'ü yok. Değiş tokuş ediyorlar ya. Mesela birine 3 kiraz, birine de 3 kayısı lazım. Birinde bir tane kiraz, birinde de öbüründe de yani kiraza ihtiyacı olan da kayısıya ihtiyacı olan da kiraz var. 3 tane kiraz. Bir kiraza ihtiyacı olan 3 tane kiraz, diğerinin 3 tane kayısı yapması gerekiyor. Mesela ya, sallıyorum. Böyle yazıyoruz kağıtlara. Sonra kirazlı olan kayısı, kayısılı olan kirazıyı ona veriyor ve kazanıyor. Yani böyle bir oyun diye anladım ben. Şurayı toplama gerek.
Hadi bye. Please video fikri. Lütfen video fikri verin. Abone olun. Like atın. Hayır. Aloe veralarım düştü. Diğeri nerede ki? Burada. Aloe vera düştü. Lütfen. Lütfen. Hadi bye.